Diğer sorumuz, fitre kimlere verilebilir ve fitreyi kimler alabilir? Bu şekilde bir soru gelmiş. Öncelikle fitre kimlere verilebilir? Kimler verebilir daha doğrusu? Şimdi fitrenin verilebilmesi için iki türlü nisap var. Bunu bilelim kısacası. Bir zenginlik nisabı, bir de hani fitre, kurban gibi şeylerin yükümlülüğünü yükleyen nisap. Bir nisabı gina, bir de nisabı istigna vardır. Nisabı gina diye tabir edilen zenginlik nisabıdır. Yani kişinin evi ve arabasının dışında 96 gram altın değerinde parası, altını veya ticari malı varsa bu kimse nisab-ı gina sahibidir. Yani zengin olacak bir pozisyondaki insandır. O zaman bu kimse zekatını verecektir, kurban kesecektir, sadakayı fıtır verecektir ve zekat alması da haramdır. İkinci bir nisap var. Bu da nisab-ı istigna. İstigna yani ihtiyaçsız bırakan nisap. Ne demek ihtiyaçsız bırakan nisap? Yani bu kimse tamam zekat vermesi gerekmeyecek ama zekat da almayacak. Ondan da müstağnidir bu nisap. Bu da şudur. Kişinin evinin ve arabasının dışında 96 gram altın değerinde mal varlığı var. Ama bu mal varlığı ticaret malı değil. Yani nema sahibi bir mal değil. Aksi takdirde nema sahibi bir mal olsa zaten zekat vereceğiz. Ama nema sahibi bir mal olmadığı için bu kimse nisabı istignaya maliktir. Yani şöyle tasvirleyelim. Benim evim ve arabamın dışında diyelim ki 100 gram altınım var. O zaman bana zekat vaciptir. Kurban vaciptir, sadaka-i fıtır vaciptir. Veya 196 gram altın değerinde satılık bir arabam var. İkinci bir araba aldım satmak için. Bir arsa aldım satmak için. Bu gayeyle aldım. O zaman değerine bakarım. 100 gram yani 96 gramdan fazla mı? Fazla. O zaman zekat da vermem vacip. Değeri üzerinden kurban da kesmem vacip. Sadakayı fıtır da vacip. Peki hocam benim evim var, arabam var ama bir tane de böyle yatırımlık bir arsa almışım. Veya babamdan miras kalmış arsalarım var. Ama değeri diyelim ki 1 milyon. Nisabın çok çok üstünde. Peki ben zekat verecek miyim? Bakarız. Evi ve arabasının dışında bu arsalar ticari gayeyle mi? Hayır. O zaman bunlar veya parası var mı? Yok. Sadece arsaları var ama nisabın üstünde. O zaman bu adam bir nisaba maliktir ama zenginlik olan bir nisap değil. İstigna nisabı, yani sadakayı fıtır ve kurbanı vacip kılan bir nisaptır bu. İşte bu kimsenin evi ve arabasının dışında bu şekilde ticaret mahiyetinde olmayan, yani kendisine zekat hükmünün terettüp etmeyeceği mal varlığı olan bu tür arsalarından dolayı Kurban kesmesi vaciptir. Sadakayı fıtır vermesi vaciptir. Ve bu kimsenin zekat alması da caiz değildir. Dolayısıyla zekat fitreyi verecek insanlar da bu kimselerdir. Evinin ve arabasının dışında 96 gram altın değerinde ticaret malı olmayan, yani zekatı gerektirecek malı olmayan kimselerdir. Bunu bilelim. Ha şu da var. Mesela hocam benim bir evim var. Bir tane daha evim var. İkisini de kullanıyorum. Bu kimseye sadakayı fıtır vaciptir. Niye? Bir ev asli ihtiyaçtır. Ötekisi asli ihtiyacın dışında olduğu için o zaman o fazlalık sayılır. E peki zekat gerekir mi? Gerekmez çünkü kullanıyor. Ticaret malı değil. Ama değeri de 96 gramdan olduğundan dolayı o ikinci evden, ikinci arabadan veyahut da arsalardan ne dedik? Kurbanda sadakayı fıtır da vaciptir. İşte bu kimseler sadakayı fıtır vermelidir. Hocam benim evim var, arabam var, başka bir şeyim yok. Sadakayı fıtır sana vacip değildir. Ha vermek istiyorum, verebilirsin. O hususta hiçbir engel veyahut da hiçbir sıkıntı yok. Peki sorumuzun diğer kısmı. Peki hocam kimler alabilir? Aslında bu sorunun zımnında biz bunu da cevaplamış sayılırız. Sadakayı fıtrı bir kişi, diyelim ki ben sadakayı fıtır vereceğim. Vereceğim kimse Müslüman olacak dedik. Usul ve furum olmayacak. Aslında şöyle bir külli kaide koyabiliriz. Zekat kimler alabiliyorsa sadakayı fıtrı da onlar alır. Yani zekat alabilen bir insan sadakayı fıtrı alır. Zekatı kim alıyor? Diyelim ki Müslüman olacak. Bu da Müslüman olacak. Veya nisap miktarı mala malik olmayacak. Bu da nisap miktarı mala malik olmayacak. Diyelim ki fıtır sadakasını vereceğimiz adamın evi ve arabası var hocam. Başka da bir şey yok. Evi arabası olabilir. Bu ne dedik? Ev ve araba yok hükmündedir. Evi ve arabasının dışında başka bir mal varlığı var mı? Yok. O zaman ona sadakayı fıtrımızı verebiliriz. Usul ve furuğumuz olmayacak. Yani çocuğuma veremem, torunuma veremem, babama, dedeme sadakayı fıtrımı veremem. Çünkü ben zaten bunlara bakmakla mükellefim. Yani bunları sadakayı fıtrı muhtaç etmemem gerekiyor. Onları zaten vermeliyim. Sadakayı fıtır mesela kardeşimize verebiliriz. Yeğenlerimize verebiliriz. İşte teyzelerimize, halalarımıza, yani yanla olan herkese verebiliriz. Evi ve arabasının dışında da nisap miktarı olmayan bu şekilde olan fakirlere sadakayı fıtrımızı verebiliriz. Bunlar sadakayı fıtrı alabilirler. Hiçbir sakınca yok. Bazen şu sorulabiliyor. Hocam ben sadakayı fıtır vereceğim gelinime. Ama o gelinim bunu alacak, torunlarıma harcayacak. Bunun bir önemi yok. O ki bu geline verildi, artık o gelinin malıdır. Gelin ister bunu çocuklarına yedirir, ister dışarıda satar parasını alır kendine bir şey alır, ister de başkasına verir. Mal onun olmuştur. Artık onun olduktan sonra oluşacak çocuklara yedirmek gibi durumların hiçbir engeli yok. Hiçbir sorun da değil. Çünkü geline verildik, yerine geldim gel bitti. Ondan sonra ne yaparsa yapsın bu hususta herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir.